Asal ve aralarında asal sayıları tekrar ederek bu bölümün soru çözümüne geçelim. Pozitif böleni 2 adet olan sayılardır asal sayılar, yani sadece 1'e ve kendisine bölünür. 1'in asal sayı olmadığı, en küçük asal sayının 2 olduğu, hem çift hem asal olan sayının yalnız 2 olduğu, sadece 2 ve 3 asalların arasındaki farkın 1 olduğu bilgileri en önemli soru türetme noktalarıdır. Ayrıca her ne kadar asal sayı gibi gözükseler de 91 ve 1001 sayılarının asal olmadığı bilgisi sorularda işimize yarayabilir. Aralarında asallık ise asallıkla ilgisi olmayan bambaşka bir kavramdır. Mesela bu 3 sayı çiftinin 3'ü de aralarında asal. Çünkü bu sayıların birden başka ortak bölenleri yok. Ayrıca birinci örnekte iki sayımız da asal iken ikinci örnekte sayılarımızdan yalnızca biri asal. Üçüncü örnekte ise sayılarımızın ikisi de asal değil. Demek ki aralarında asal olabilmek için sayılarımın asal olması birer koşul değil.